Ya ikisini çok aynı olduğunu düşünmüyorum. Yani Kerem ve Barış'ın ayrılış şekillerinin, isteklerinin aynı olduğunu düşünmüyorum ama tabii çok farklılıklar var ikisinin arasında. Yani bu transfer dönemi benim için çok zor geçiyor. Yani her hoca için çok geçiyor. Bir de bu tür önünüzde dosyalar oldu mu daha da zor oluyor. Yani hem takımı yöneteceksiniz hem bu oyuncuları yöneteceksiniz. O yüzden hep söyledim. Yani Barış'ın aslında son haftadan çok 3-4 haftadır Barış'a olan bir ilgi vardı. Ligin ilk maçında, ilk iki maçında Barış oynadığında yine burada Osimhen'in ve Icardi'nin olmadığı, Icardi'nin tam hazır olmadığı, Osimhen'in olmadığı senaryoda Barış'ın iyi niyetli bir şekilde takıma hizmet ettiğini ve o takımın galibiyetlerinde rol aldığını önemli bir şekilde belirtmem gerekiyor. Yani başkanımız, kulübümüz, yöneticilerimiz eğer satma ile ilgili bir karar alırsa tabii ki buna hepimiz saygı duyacağız.